İşte arkadaşlar işte. Kapat kapat. Arkadaşlar baştan alayım ben. Yayın. Arkadaşlar Bölükyazı Jandarma Karakolu'nun bulunduğu eski karakolda yerinde yerler esiyor, kalmamış. Yok. Bakın. Yok arkadaşlar. Ben Sadullah Karaaslan. Arkadaşlar abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve beğeniyorsanız paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlar görüyorsunuz. İstobet, istobet yazık çalışmasın günah. Arkadaşlar bak burası da okul. Vay gidi günlerimiz vay. 88-92 arasında kaldığım yerden şimdiki tarih, bugünkü tarih bakalım kaçmış tarih. 8 Şubat 2025. Saat kaç? Saatte söyleyelim. Saat 15. Selamlar herkese arkadaşlar. Bitlis merkeze bağlı Bölükyazı köyündeyiz şu anda. Ay ay. Ay ay. Ay gidi günlerimiz vay. Bölükyazı köyü arkadaşlar. İçinde sağlık ocağının olduğu yere doğru yürüyoruz. Ya şuraya bak, apartman yapılmış arkadaşlar buraya. Apartman, apartman. Düşünebiliyor musunuz? Apartman yapılmış ya. Ya vay gidi günlerimiz var. Şuna bak arkadaşlar. Bölükyazı apartman yapılmış. Abi şurada dursun, dursun. Vay gidi günler var. Vay gidi günlerimiz var. Ne günler ne günler. Lojman, sağlık ocağı var, lojmanları var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bölükyazı nerede, nereye?
Hay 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 hay. Şu apartmana bakabiliyor musun Yaşar'ım ya? Apartmana bak ya. Ya hiç yoktu ya, değil mi?
Zaten bunlar hepsi yeni bunlar.
Ya, yeni değil mi?
Yoktu, yoktu o zaman.
Sen dediğin sen bir yerde haklısın var ya. Toz yok ya.
<laughs> Bir toz bir otobüs. Bir toz bir ev.
Sen diyorsun ki toz bunları kudurtturdu diyor. Ha şurada, şurada apartman.
Evet. Hepsi bu da yeni binalar yani ya.
Şöyle gidelim yukarı doğru.
He, gidelim böyle.
Saat kaçta çıkalım buradan?
Tamam, sen bilirsin.
Şimdi senin zamanın var. Ne zaman söyle ama ben işim bitti şu anda.
İşte tam o zaman bir şey o zaman.
Tamam, bitti o zaman. Sana engel olmayayım ya. Kurban olayım ya. Sana bayağı sana zahmet verdik. Hakkını helal, hakkını helal. Vallahi utanıyorum ya şimdi.
Şimdi yapılsaydı orada.
İyi olurdu ama.
Çadır oldu köyde. Şimdi bak.
Herkes içeri kaçmış.
İçeri, evet.
Soğukta ne yapsın millet ya? Şu kilit taşa bak ya. Bu nimet buraya göre ha.
Evet.
Vallahi ki buraya göre nimet. Ya abi nimet buraya göre ya.
Buraya kadar taş bile yapmış, buraya taş bile yapmış ya.
Hele vara vara vara. Eri. Ya burada şey vardı. Muhittin oğlu şey vardı. Muzaffer'le Hacı vardı. Dolmuş şoför yapıyordu eskiden. Muhittin Ağa vardı. Şeyh Murat Muhittin. Oğlu Muzaffer şey var. Muzaffer. Ya bunlar baya baya yaşlı ama şimdi.
Bu bilmez, bu çıkaramadı.
Tamam oldu. Kusura bakma.
Bakalım önümde biri çıkarsa.
Yaşlı olacak. Yaşlı olması lazım ya.
Evet.
Minibüs şoförü yapıyorlar ya.
Evet.
Şimdi gündüz götürüyordu o hacı dediğim benim. Orada sağlık meslek lisesi vardı ya.
Evet.
Onu akşamdan servis yapıyor, akşam dönüp getiriyordu bunları, tamam mı?
Evet.
Kimse yok ya, belki içeride ya.
Ne işte hava soğuk.
Aha, arkadaşlar bak, aha karakolun yerini görün. <laughs> Hiçbir şey yok. Tertemiz kalmış. Binayı yıkmışlar. Biz geldik ki o bir geldiğimde o içine tütün sermişler. Aşağıda inekleri sokmuşlar, tamam mı karakolu?
Zaten şu anda eski yer şu an ahır. Hepsi ahır.
Ne?
Eski evde şu an kalan yok. Hepsi ahır.
Hep ahır değil mi?
Tabii. Hepsi ahır şu anda.
Ya vay gidi günlerimiz vay diyorum ya. Vay. Ha, lambayı da unutmuşlar bak yanıyor.
Evet.
Yazık.
Bu nasıl yıkılmıyor? Bak nasıl yıkılmıyor ya.
Ama sağlam bir şey ama ya.
Böyle dönüyor baksana böyle bir şey yanmış yan.
Yan dönmüş değil mi? Şimdi bizim binası yıkılır. Yıkılmaz mıydı abi? Bak, çamurdan yapmışlar değil mi? Çamur.
Çamur, çamur.
Abi şimdi bizim şu metrosu metin yıkılır.
Evet, yıkılır, yıkılır.
Vallahi yıkılır ya.
Evet.
Arkadaşlar Bölükyazı köyünün içi burası. Sağ olsun kardeşim benim, Yaşar'ım güzel kardeşim, kalbi güzel, kendi güzel insan.
Tamam tamam tamam.
Ya biraz zahmet veriyoruz ama onun farkındayım ama o yok diyor da bakma sen.
Önemli değil abi, önemli değil.
Ya
Demek ki bugün soğumuş hava ha, baksana.
vay, ayaz var ama ya.
Ha ben dedim biraz sıcak oldu, belki yine soğumuş böyle.
Şimdi fark ettim mi? Ayaz ayı var ince ince.
Evet evet evet. Burada tutmuş evet.
Ayaz ayı. Lan bir insan Allah'ın kulu yok ortada ya.
Abi hepsi evdeler.
Hepsi bir zamansız bir gelirse buraya böyle olacak, bu kışın gelirse.
Ama
Ya kimse yok mu lan? Ha.
yok abi, hepsi evdeler. Hepsi kapısı kapalı.
Kapıya bırak yine içeri hazır. Bırak.
He?
Cami de orada.
Cemil burada, Cemil burada.
Camiye gidelim bak varsa varsa.
Ne güzel.
Varsa buraya dönek gidelim daha.
Tamam.
Ya ne yapalım? Zorla milleti ya kapı içeri alacak halimiz yok abi.
Niye sizin yerde olsaydı herkes dışarıda olurdu böyle.
Abi ya.
Tarlasında, bahçesinde, bahçesinde.
Ama bunlar da haklı.
Ya hava soğuk.
Valla haklı değil bunlar. Haklı.
Tabii tabii. Yani şimdi dışarıda iş yok, iş yok dışarıda.
Herkes bir kapıya çıkıp da abi herkes dışarı çıkıp da biz bekleyecek hali yok.
Evet. Ya Allah.
Bunda da bir hayır var zaten.
Evet.
Arkadaş görüyorsun işte. Bura Bölükyazı'nın köyü. Eskiden böyle işte apartman mı yapmışlar? Apartman ya. Ne, bırak apartman şey işte. Yani hakim gördüğüm değil de eskinin evleri böyleydi abi, şunlar gibi.
Hepsi öyle. Evet.
Şunlar gibiydi.
Evet.
Şimdi maşallahı var.
İşte ahır. İşte ahır hepsi.
<laughs> Değil mi?
Evet evet.
Çarşıda böyle bir şey yoktur herhalde.
Evet, yok orada.
Vallahi bu kadar lüks yoktur o.
Ortadan var mı cami ben zamandayken?
Vardı.
Vardı ha.
Ama yenilemişler herhalde. Biraz şey yapmışlar, bakım yapmışlar.
Evet.
Böyle değildi ama. Ya insan böyle eskiyi görünce hatırlıyor biliyor musun gençlerim ya.
Evet, evet, evet.
Ya.
Eski anılar. Bu değil mi cami? Ha, bu cami.
Camide kimse yok ki. Olsa ne olacak ki?
Ya bakayım, yok mu cami?
Bak hele abi. Boştur. Boş abi boş. Bölüközü Camisi diyor ha. Ha, Samsun plakalı araba var burada. Lan bir Allah'ın kulu dışarıda yok ha. Lan köye hırsız gelse bunu toplayıp götürecek değil mi?
Ha, burası götür abi, götür.
Vallahi kalkın lan öyle.
Ama köyde götürür. Kalan
Ya kimse yok ya. Ha orası köy meydanı herhalde.
Arabası var. Hepsi arabası var ama.
He, hep Samsun yok. Bunu Samsun'da mı oturuyor? Ne diyor bunlar ya? Öyle abi kimse yok. Vay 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 gidi günler vay. Gidelim abi. Bu el bize yaramadı abi yok.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm, hele gel ya. Ya köyü toplayıp götürecek kimse, dışarıda kimse yok ha. Ya burada Muzaffer var, Hacı vardı. Dolmuş şoförlüğü yapıyordu. Muhittin Ağa vardı babaları.
Hangisi?
Muhittin. Hacı vardı, Muzaffer vardı. Oğulları.
Tanımadın. He.
Muzaffer yanlış olmasam köyde yok. Soyadını bilmiyor musunuz?
Ne bileyim ben vallahi unuttum. Sen, 30 sene önceki şey söylüyorum ben.
Şimdi 90'lı yıllarda buraya komutan 90'lı Komutan değil.
88, 92.
Karakolda, karakolda 90'lı yıllarda. Buraya karakol komutanı o zaman.
O zaman benim dedem vardı, Abdullah vardı. Ondan sonra Hasan muhtar oldu.
He.
Onun oğludur Fahrettin.
Hacı vardı, minibüsler vardı o zamanlar. Peugeot minibüsler var ya iki tane. Muzaffer vardı, Hacı vardı.
O büyük ihtimalle yan köyde olabilir.
Ya burası ya Bölükyazılı o.
Vallahi hiç hatırlamıyorum.
Hilmis daha Allah Allah.
O zamanlarda bilmiyorum.
E kimse yok ki, soran yok işte, herkes içeride senin gibi.
Ben babama sorayım.
E?
Hacı Barkın'a gelsin.
Hadi bakayım. Kedinin bunlara ne olmuş ya? Ay yazık ya. Köy toplasa götürse kimsenin haberi yok. Yaşarım. Ya gel çay için diyen de yok arkadaş ya.
Gördün mü şimdi kış arıyor.
Ya arkadaşlar bunda terörist mi diyor? Kim diyor? <laughs> Bak Samsun plakası bu araba. Geldi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Merhaba Zuhal.
Merhaba.
Valla baş hali hoş bir halo. Halo ama 90'lı yıllarda bir komutan bu.
88-92 arasında burada görev yaptım ben.
Bir başçavuş.
Karakolda başçavuş.
Başçavuş. Sadullah başçavuştu burada. Yani ihtiyarı ver.
Ya bu, o zamanlar Muzaffer vardı, Hacı vardı kardeş bundan. Peugeot minibüsleri vardı bunların.
Hacı Muzaffer.
Hacı Muzaffer midir? Hasan vardı. Neyse. Ha, hatırladın beni.
Vallahi hatırlamadım.
O Muzaffer'i biliyorsun. Burada Bitlis'e buradan servis yapıyordu, götürüyordu. Dolmuşları vardı.
Şoför, şoför.
Peugeot minibüsleri vardı.
Tamam o Hasan'dı. Hasan da
Hasan, ha Hasan, Hasan ha.
O rahmetli.
Ha. Hacı vardı, Hacı kardeş onun.
Hacı.
Onun küçüğü.
Hacı Hasan.
O küçüğü.
Hacı Hasan dedi ki.
Babası vardı. Siz önce de Muhittin dediniz değil mi?
Ha ha.
Hacı Muhittin onun babası.
Evet.
He doğru.
O da rahmetli olmuş.
He.
Hasan da 2014'te rahmet etti.
Vallahi. Hacı
O da
O da o 2017'de o da.
Hepsi gitti. Allah rahmet eylesin. Ne diyeyim biz?
Allah razı olsun inşallah.
Ne diyek ya başka? Al. Ya ben buraya görev yaptım ya. 88-92'de ben burada jandarma başçavuşum ben.
Evet evet.
Kalabalık. Şimdi çocuklar yanına geldik. Bittiyse gezek böyle. Eskileri bir yad edelim. Öyle. Hadi iyi günler.
Hadi hatırlamam.
Sağ ol.
Oturmuyorsunuz.
Sağ ol, yok gidelim. Rahatsızlık vermeyelim ya.
Sen çay sağ ol.
Hadi iyi günler. Hasan doğru Hasan. Hasan Mustafa Hasan.
Sen de ya. Yok şimdi hepsi ölmüş abi ya.
<laughs> Efendim. O bizi mi çağırıyor?
Bu da rahmetli Hasan Dalgıç'ın oğludur.
Ha Hasan ha. Ha. Onun küçüğü de Hacı'ydı değil mi?
Onun yok.
Babasıdır muhtar, babasıdır.
Hasan'ın küçüğü. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Merhaba.
Ben sizi tanıyorum ama.
Beni mi?
Eyvallah.
Ben görev yaptım size.
Burada karakol, aynen.
Evet, jandarma başçavuşum ben.
Hoş geldiniz abi. Değil mi?
He, Sadullah.
Sadullah Başçavuş.
Ha. He.
Baş göz üstüne geldiniz.
Ya baban değil mi kimse yok. Bu deden ölmüş. Baban rahmetli olmuş.
Aynen doğrudur.
Amcam vardı. Hacı mıydı?
Hacı Vahdettin.
Hacı Vahdettin bak. O da ölmüş.
Ya nereye gidiyorsunuz?
Peki.
Eve gidelim, misafirimiz olun bu akşam.
Ya sağ ol, yok gideceğiz biz valla.
Vallahi git. Vallahi bu akşam gitmeyeceğim.
Tanıdın mı beni?
Sen tanımam mı abi ya? Ayıp ediyorsun. Ha o zamanlar küçüktük ama ben seni hatırlıyorum.
Ha gördün tanıdım ha. Ha. Herkes iyiliğimiz oldu herkes ama.
Aynen öyle.
He?
Şey yap, ben 83'lüyüm.
O zaman
Büyük abim muhtar şimdi.
öyle mi?
Evet.
He.
Şey yapın, eve gidelim. Ben nereye gidiyorsunuz? Bu akşam misafirimiz.
Şimdi ben yok akşam yok.
Vallahi vallahi olmaz.
Vallahi kalmaz yok. Vallahi olmaz yok.
Vallahi olmaz.
Şimdi sağ olsun onun da işi var Yaşar'ımın.
Yani çay çay çay.
Bir çay içelim o zaman, fazla zahmet vermeyelim ya.
Tamam, baş göz üstüne.
Zahmet olur mu?
Yok, zahmet olmaz baş.
Sen önden yürüsen.
Yok, buyur.
Ya.